Gülayşe bugün evimizi benim başıma yıkacaktı. Beni ezip geçecekti. Yapamadı.
Eve kıyamamıştır.
Eve değil, bana kıyamadı. Dili ne söylerse söylesin, yüreği abisinden vazgeçemedi.
Öğretecek çok şeyim var Gülayşe'ye desene.
Hadi lan oradan. Ben biliyorum ki şuranda hapsettiğin Kara da bizden vazgeçemedi. Vazgeçmez.
Böyle mi avutuyorsun lan kendini? Ha? O Kara sizden vazgeçeli tam on üç sene oldu. on sene sizin gelmenizi bekledi. Sizin gelmeyeceğinizi anlayınca da hepinizden vazgeçti.
Madem vazgeçtin çıksana lan odadan. He? Bir haftadır yok saydığın gibi çekip gitsene. Sen kliniğe gelmedin, bizden kaçtın ama bak. Bak ben karşındayım. Dağ gibi adam olmuşsun. Bir yumrukta devirirsin beni. Yıkıp geçsene. Hadi.
Barbaros da söyledi. Aynı gemideyiz. Meselem için size katlanmam gerekiyor o kadar.
Bak. Bu da içeride bir yerlerde benim karamın yaşadığının işareti. Ölüp giden çocukları görmezden gelemiyorsun. Ben de o kara gelip boynuma sarılmadan pes etmeyeceğim. Sen benim karamı ne kadar saklarsan sakla, ben onu tam bu gözlere dolan yaşlarda görüyorum. Görüyorum oğlum, görüyorum. Ben o Kara'dan asla vazgeçmedim. Hayata döndürmeden de vazgeçmeyeceğim. Sen bize döneceksin Kara. Gerekirse buna ömrümü adarım.
Buna senin ömrün yeter de o karayı benim hayata döndürmeye ömrüm yetmez be Ali.
O ne demek?
Ölüyorum demek Ali Ateş. Günlerim sayılı. Hayret. Yoksa Zıpkın size söylemedi mi?